Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi basit bir araba tasarlayacağız. Bunu enerjinin dönüşümü konularında kullanabilirsiniz. Gerekli malzemeler üç tane C D, bir lastik, çöp şiş, bir tane pipet, beş tane dil çubuğu, altı tane kapak ve tabii ki silikon tabanca. Kapakları çöp şiş yardımıyla deliyoruz. İnce kapaklar olduğu için bunlar çabuk deliniyor. Sonra ön tekeri için videoda görüldüğü işlemleri yapıyoruz ve silikonu videoda görüldüğü gibi yapıştırıyoruz. Burada kapakların ve C D'nin çöp şişe iyice sabitlenmesi gerekiyor. Hareket etmemesi gerekiyor. Ardından arka tekere geçiyoruz. Yine kapağı çöp şişe sabitliyoruz ve C D'yi koyup diğer kapağa yapıştırıyoruz. Ve hareket etmemesi için iyice sabitliyoruz. Burada pipeti kesiyoruz. Pipeti kesinlikle çöp şişe yapıştırmıyoruz. Çünkü arabanın hareket etmesini sağlayan pipetlerdir. Diğer teker için mesafe bir dil çubuğu kadar olmalı. İlk tekere yaptığımız işlemleri burada ikinci teker için de aynen yapıyoruz. Buradaki en önemli püf nokta pipetlerin çöp şiş içerisinde rahat et, hareket etmesidir. Çünkü tekerin dönmesini sağlayacak olan kısım burasıdır. Videoda görüldüğü gibi dil çubuklarını, e, pipetlerin üzerine yapıştırıyoruz. Ama dönmesini, e, engellemeyecek şekilde. Bakın dönüyor her türlü. Sonra ön tekere yapıştırıyoruz. Ön teker için de iki tane pipet kesiyoruz. Bakın burada silikon kal-, e, kalıntıları var. Onları temizleyin. E, çünkü dönmeyi engelleyebilir. Sonra videoda görüldüğü gibi yapıştıracağız arkadaşlar. En son kısımda bir tane çöp şişi iki küçük parçaya ayırıyoruz ve videoda görüldüğü kısma silikonluyoruz ve lastiği geçirerek orta dil çubuğuna, e, sarıyoruz. Ve arabamız hazır. Çok basit ve eğlenceli bir etkinlik. Umarım sizler de denersiniz. Deneyenler yorum atmayı unutmasın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.